Vatan Bilgisayar'dan herkese merhabalar. Ben Muhammed. Bugün sizlerle beraber yanımda görmüş olduğunuz J B L'in Quantum yüz modeli kulaklığına bir bakacağız. Şöyle bir baktığınız zaman kulaklığın gayet sade ve şık bir tasarım olduğunu görebiliyorum. Gayet hafif, yani uzun saatler kulaklıkla vakit geçireceksek kesinlikle boynumuzu başımızı ağrıtmayacak bir kulaklık olduğunu söyleyebilirim. Kafa bandına baktığımız zaman gayet yumuşak bir malzemeden yapılmış. Bu da gayet konforlu bir kullanım sağlayacağını söyleyebilirim. Şöyle size kulaklığın dış tasarımını göstereyim. Ayrıca dış tasarımına baktığımızda kulaklık pedlerimizin hafıza olduğunu da söylememde fayda var. Mikrofon tarafına geçecek olursak bu mikrofon sökülebilir bir mikrofon, yani istediğimiz zaman yerinden çıkartabiliyoruz. Mikrofonumuza yakından bakacak olursak şöyle ucunda gürültü engelleyici süngerle beraber geliyor. Ayrıca gayet elastik bir yapıda istediğimiz şekilde konumlandırabiliyoruz. Kulaklığın birazcık da teknik detaylarından bahsedecek olursam kırk milimetrelik sürücülere sahip. Pasif gürültü önleme özelliği de mevcut. J B L'in Quantum Sound imzası sayesinde rekabetçi oyunlarımızda daha iyi ses algılıyoruz, daha çevresel sesler duyuyoruz ve rekabetimizi bir tık üste taşıyoruz. Aynı zamanda kontrolcülerine bakacak olursak sol sürücünün üstünde bulunan mikrofon açıp kapama ve ses seviyesini ayarlama düğmeleri de mevcut. Kafa bandımız altı seviyeli bir ayarlanma mekanizmasına sahip. Bu sayede de istediğimiz gibi kafamızın boyutuna göre, mesela ben deneyimleyeyim hemen. Şöyle ayarladım, bakıyorum. Gayet iyi ve çevredeki sesleri gayet iyi kestiğini size söyleyebilirim. Kulaklığımızı inceledik. Biraz da kablosuna bakalım. Kablosu örgü bir kablo ve kablo uzunluğumuzun da ortalama yüz yirmi santim olduğunu belirtebilirim. Ürünün satın alma linkine ve diğer detaylarına ulaşmak isterseniz açıklama kısmındaki bağlantılardan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.